Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Akşam oldu. Yorgunluk çöktü. Ama ve lakin sabahtan beri bir video çekeceğim. Videoyu çekmeye fırsat bu olmadı. Bir kardeşimiz vardı, misafirimiz vardı. Anamurlu bir kardeşimiz. Kardeşimizi uğurladık. Ama bir türlü vakit bulamadık işin gerçeği açıkçası. Ama ve lakin değinmeden geçemeyeceğim. 3-4 gündür aklımda. Ama bir türlü fırsat bulamadım. Güzel kardeşlerim. Birçoğu kardeşimiz yeni fidan dikimi için kolları sıvamış durumda. Buna emin olabilirsiniz. Ve bu fidan dikimlerinde Allah razı olsun beni arayan kardeşlerimden nasıl bir sistem uygulayalım ve solucan gübresinin önemini duyduk. Solucan gübresi tek başına yeterli mi? Biz kardeşlerimize yeterli desek de bazı kardeşlerimiz gene bildiklerini okuyor. Ama bize tamamen itimat eden kardeşlerimiz ise bizim sözümüzden çıkmıyor. Allah bin bir razı olsun öncelikle. Şu anda fidan zamanı yaklaşıyor güzel kardeşlerim. En son bundan önceki videomda bahsetmiştim bir şeylerden. Yeni ayın doğumuyla fidan ekimleri başlayacak diye. Ve birçok kardeşimiz özellikle ve özellikle şunu izah edeceğim. Yanlış anlamayın. Çok özür dilerim. Çok affınıza sığınıyorum. Bilgili, kültürlü, okumuş, ortam görmüş insanlar özellikle bizleri arıyor. Ben bir şeyleri kötülemek babında söylemiyorum güzel kardeşlerim. Araştırmak her zaman için iyi bir şeydir. Araştırmadan başıboş yaşamak cehaletliktir. Bunu hiçbir zaman için unutmayın. Bu Türkiye'de çoğu kardeşlerimiz, binlerce kardeşlerimiz bu solucan gübresine ilgili insanlara bilgiler veriyor ve insanlarımız çok basite alıp dinlemeden geçip gidiyorlar. Emin olun, dinlemeden geçip gidiyorlar. Şimdi akşam vakti yukarı bir süt mısır ekmiştim. GDO'lu mısır. 2 kilosunu 120 liraya almıştım. Tohum güya korumalı ilaçlı GDO'lu mısır. O mısırı büyütemedim. Toprağından dolayı büyütemedim ama koçanları oluşturmuşum. Yeni sene Allah izin verirse onlarda da bir şeyler göstereceğim. Şimdi şeyin içine attım işin gerçeği açıkçası. Solucan mamalarının üstüne attım. 10-15 güne kadar çok farklı bir şeyler göstereceğim orada Allah izin verirse. Takipte kalın.
Solucan gübresini binlerce kardeşimiz anlatıyor ve dediğimiz gibi insanlarımız çok basit alıp sanki sadece bir lafmış gibi dinleyip geçip gidiyorlar. Çok araştıran, bilgili, kültürlü insanlar işe çok farklı bakış açılarıyla bakıyorlar ve Allah bin bir razı olsun, tekrar söyleyeyim, dediklerimizi yapıyorlar. Kesinlikle ve kesinlikle benden hiçbir zarar gelmeyeceğini bilin güzel kardeşlerim. Biz uygulamamış olsaydık, kesinlikle uygulamamış olsaydık sizlere bazı şeyleri konuşmazdık. Ezbere konuşmak da cehaletliktir biliyorsunuz. Araştırmadan, bu YouTube kanalında araştırmadan konuşmak da bizi çok küçük durumlara, küçültücü durumlara düşürür. Ama ve lakin bugüne kadar 410 video çektim. Aktif olan, daha doğrusu 410 videomuz aktif. Ve hiçbir şekilde çektiğimiz videoların ters tepkisini görmedim güzel kardeşlerim. Emin olun, harbi ve ciddi şekilde videolar çekiyorum ben. İyisine kötüsüne her şeyi anlatıyorum. Dediğim gibi fidan dönemi, fidan dikme dönemi mevsimi geldi. Kardeşlerimize söylediğim şeyleri sizlere de söyleyeyim. Özellikle benim bulduğum mıntıkalarda zeytin ağacı, zeytin fidesi, ceviz, badem bunlar çok olduğu için, bunlar yakınımda olduğu için çok aşırı derecede araştırmalar yaptık. Ve 3 yıldır denemeler yaptık. Yüksek derecede farklılıklar gördük. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Çukurlarınızı açtığında, bir önceki videomu kesinlikle dinlemenizi istiyorum. Çukurları açtığımızda yarım kilo tabana katı gübre, ama öyle 3-4 aylık değil, bir yılı geçmiş 2 yıllık, 3 yıllık gübrelerden bahsediyorum. Yarım kilo tabana atın. Fidenizi dikin, fidanınızı dikin. Bir 5-6 santim veyahut da 10 santim kala bir kalan yarım kilo da atın. Birer kilo solucan gübresi atın güzel kardeşlerim. Diktiğiniz fidanların dibine. Atarsanız beni anlarsınız. Atmazsanız dediğim gibi binlerce kardeşlerimiz bu işi anlatıyor. Beni de basit bir şekilde dinler, geçer gidersiniz. Kesinlikle ve kesinlikle ya kelime bulamıyorum güzel kardeşlerim, bakın. Sizi ikna edecek, coşturacak kelime bulamıyorum. Yeni fidan diken kardeşlerim. Harbi harbi söylüyorum bakın. Yeni fidan diken kardeşlerim. Fidanlarınızın köküne, dibine solucan gübresini atın. Faydasını görmeseniz gelin beni öpün. Yanaklardan. Faydasını görürseniz buradan öpün.
Biz boş muhabbet yapmıyoruz. Şimdi hava kararmak üzere. Videoyu da uzatmayacağım. Bir haftadır video çekmiyorum. Yayına girsin. Telaşlarımız var, Allah izin verirse telaşlarımız bitsin. Ama haftada bir video çekeceğim, pardon. Haftada bir video çekeceğim. Çünkü bizim kanalımız da çok basite alınmış durumda. İzlenim çok düşük. Önceki yıla nazaran izlenim çok düşük. Ciddi manada, ciddi manada bizi takip eden kardeşlerimiz izliyor videoları sadece. Akşam oldu. Güneş battı. Akşamınız hayırlı olsun. Sabahınız güzel olsun. Güzel insanlar. Allah'a emanet olun.